Merhabalar, YouTubers Life O M G'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, YouTubers Life bildiğiniz gibi bilgisayarda oynanan bir YouTuber simülasyonuydu ve yakın zamanda mobile, yani mobilde de olduğunu öğrendim ve indirdim. Burada YouTuber olacağız ve yeteneklerimizi geliştireceğiz. Başlayalım. Sonunda başardım. En popüler YouTuber oldum. Kendi network'üm var. Uzun ve zorlu bir yolculuktu. İşte benim hikayem. Evet, şimdi kendimize bir karakter oluşturacağız. Saçımız mor olmasın lütfen. Tamam, gözlerimiz kahverengi. Şöyle bir sakal ekleyelim. Kıyafetler ve ayakkabı. Artı bir gözlük. Süper yıldız olacağız ve oyun kanalı. Tabii ki bu bir oyun kanalı olduğu için ismimiz Yiğit mi? Sanırım G'leri falan yazmamız gerekiyor. Kanal adımızsa burada olduğu gibi Harrynin Gözlügü olsun. Tamam, yaptım. Başlayalım. Evet, ilk videolarını bu odada yapmaya başlamış karakterimiz annesinin yanına taşınmış ve buralarda hiç arkadaşı yokmuş. Bir numaralı YouTuber olmadan önce neler öğrendiğime bakalım. Evet, parmağımızla basarak hareket ettiriyoruz. Parmağımızla sürükleyebiliyoruz kamerayı. Döndürüp yakınlaştırabiliyoruz. Evet, arkadaş oyun rafında oyunlarını tutuyormuş ve oradan videolarını çekiyoruz. Oyun seçelim. Empire Planet iki diye bir oyun varmış rafımızda. Hemen videosunu çekmeliyiz. Aa.
Hemen tabii e, düşük çözünürlüklü bir kamerayla başlayacağız bu olaylara. Böyle ayarlarını yapıyoruz ve kayda başlıyoruz. Empire Planet iki oynanış değil de şöyle başlıyoruz yazsın. Hop, tamam. Hmm, bir başarı açmış. Yani buradakilere uygun olarak tepki veriyoruz. Oyunun başlamasına kalan süre. Yani burada şeyler birazcık e, değişik olduğu için çevirmeler. Şöyle koyalım. Daha Final Premiere Lite diye bir tane uygulamamız varmış. Lite. Neyse, buradan efekt ve montajını yapıyoruz. Böyle işleme ve yükleme süresi var. Böyle onayla. Böylece yeteneklerimiz gelişiyor. Videoyu kanala yükleme süresi o kadar uzun ki insanın canını sıkıyor. Ama izlenme sayılarına, abonelere ve harcadığım paraya bakmak insanı heyecanlandırıyor benden söylemesi. Hem video ile ilgili yorumlar bana ne kadar başarılı olduğumu gösteriyor. Her ay sınavım olduğu için ders çalışmak zorundaydım. Geçersiz ödül alıyordum ama geçersem ödül alıyordum. Ama başarısız olursam annem bana ceza veriyordu. Böyle kapıya tıklayıp ders çalışabiliyoruz. Okula gidiyoruz. Hem ders çalışırken zaman daha hızlı geçiyor ve bizim videomuz yüklendi mesela. Cep telefonumdaki takvime bakarak sınavlara hazır olup olmadığımı görebiliyordum. Ama okula gitmek ve iyi not almak her şey değildi. Bazen alışverişe gidip yeni çıkanlara bakıyordum. Alışveriş yapmak için evimden ayrılmama gerek yoktu. İnternetten sipariş vererek hızlıca istediğimi alabiliyordum. Haha. Evet, yeni nesil internetten alışveriş yapıyor. Şimdi ne alacağız, bizim amacımız ne? Böyle oyun alalım o zaman. Mesela nasıl oyunlar varmış? Half-Life ikinin çakması Half-Life iki. Half-Life iki. Mesela Le- League of Legends'ın çakması League of Giants. Giants. Bir de futbol oyunu varmış, onu alalım. Çıkalım. Zaten video yapmanın temel adımlarını biliyor ve ödevlerimi yerine getiriyordum. Başta zorlanacağımı biliyordum ama YouTuber olmaya bir kere karar vermiştim. Ve asla durmayacaktım. Başarmak zorundaydım.
Burada görevlerimiz var. YouTube'a hoş geldin. Burası dünyanın en dört bir yanından milyonlarca insanın oyun, müzik, yemek, moda ve evcil hayvanlar gibi binlerce konuda video yükleyerek günlerini geçirdiği yer. Ortak programımız sayesinde en iyi içerik üreticileri para kazanabiliyor. Onların arasında katılmak istiyorsan YouTube ortak sistemine katılman için beş yüz abone edin diyor. YouTube ortak sistemi şu, para kazanmanızı sağlıyor. Türkiye'de ise, e, Türkiye değil direkt şimdiki YouTube'da bin abone ve dört bin saat izlenme lazım. Buradaki oynanış videosu çekmek kolay. Ne söyleyeceğini biraz düşün. Oynanış videosu yükleme görevi var. Yeni bir oyun satın al. Toplam abone ve sınavlarını C ya da yüksek notla geç. Biz zaten oyun almıştık. Bu da yayınlanan videomuz. Şimdi biz video mu çekeceğiz? Aa, yeni paketler geldi. Yeni paketlerimiz, evet. Ama benim şu yeni bir video oyunu al olayım gelmedi. Sanırım ben erken aldım. <laughs> Neyse, yeni bir oyun videosu çekelim. Mesela LoL'ün şu anda popülerliği bayağı yüksekmiş. Bunun bir oynanış videosunu çekelim. Böyle zaten ayarlarımız yapılıktı. Aa, ben bozdum. Hı. Dur. LoL sıfırdan elmasa yapalım. Tamam, başla. Ölmeden önce yirmi düşmanı öldürdün. Şöyle bir komik eleştiri yapalım. Oyunun başlamasına kalan süre... Hmm. Teknik yorum. Kayıt bitti. Tabii seviyemiz arttıkça bu olaylar daha da uzun sürecek. Şu anda yapabileceğim en mantıklı şey yani bu. Ne ekleyelim? Bir yumuşak odaklama ekleyelim bir de. Oo, on saat boyunca işlenecek ve sekiz saat boyunca da yüklenecek. Bu kadar uzun sürüyor mu be? O zaman biz videoyu yayınlayalım. Evet. Tamam, o zaman ne yapalım? Bir ders çalışmaya gidelim.
Dur bir dakika, kamerayı ayarlayalım. Çok kamera ayarlaması biraz zor ya. Bilgisayarda da zor olmuştur hep yani. O yüzden pek sızlanmayacağım. Hı, böyle daha iyi. Şu anda yükleniyor. Ne yapalım? Yemek ihtiyacımız var mı? Uyuyalım hadi biraz. Böyle telefonumuz var. Bildirimler. Mesela paketimiz teslim edilmiş, o var. Takvim. Sınavımız ne zamanmış? otuz bir Ocak'ta. dört Ocak bugün. Tebrikler, ikinci seviyeye ulaştın. Yeni bir seviyeye ulaştığında yeni ampuller, beceriler, video klipler ve mağazadan bir sürü nesne alabilirmişiz. Mesela bir görev bitti. Ee, herkese duyur. Videonun arkadaşlarının arasında herkese duyur. üç yeni kart açmışız. üç ilave ampul kazanmışız. Ampuller şu tepkiler işte. Bilgisayarında dört yeni araç açtın. üç yeni ev süsü açtın. beş parça yeni giysi açtın. Peki. Giysilerim iyi ya. Giysi almam. Yeni kartlar. Bu kart koleksiyonudur. Yeni kartlar edinmek için karizma puanlarına ihtiyacın vardır. Bunları da haftalık görevleri tamamlayarak kazanabilirsin. Hmm, dur. Bir saniye. Sevgili Efe Yiğit, ilk yüz aboneni kazandığından YouTube'a hoş geldin demek istiyoruz. Ve sana reklamlara ya da internet mağazasında harcayabileceğin yüzde, yüzde diyorum, on beş dolar değerinde bir hediye kartı gönderiyoruz. Sana iyi şanslar dileriz. Sana iyi şanslar dileriz, platformumuzda ile içerik yaratmaya devam edersin. Vay be, YouTube bu kadar şey yapıyor muydu? yüz yedi abone olmuşuz. beş yüz on beş izlenmemiz var. İlk videodan böyle o keşke gerçekte de öyle olsa. O zaman yeni bir vi-, oyun videosu çekebiliriz. Mesela Empire Planet'in ikinci bölümünü çekelim. Oh, Empire Planet'in ama popülerliği azalmış. Şöyle yeni oyunlar alalım. Ne varmış mesela popüler? Lord Battle for Upper Earth. Başka ne varmış? Fiyatımızın yettiği. Çok güzel oyunlar da yok ya. Cookie Superstar alalım. Tamam. Pardon. Zaten almadım mı? Evet, onayla. Tamamdır. Bu görev de bitti.
Yorumlara bakalım. Bu videomuza yorum ne yapmışlar? Yani yanıt veriyoruz yorumlara. Yeni oyunumuz da geldi. Şöyle bir yorumlara yanıt verelim. Tamam. Moderasyon, moderasyon bonusu. Gelecek videolara artı yedi ilgi. Moderatörlü video. Bu yorumları okuyabilirsin. Evet. League of Giants şimdiye dek oynadığım en iyi oyun. Bu aralar çok trend. Herkes beğenmiş yani kısacası. Peki. Şuradan oyun seçelim. Şöyle eski oyunlar vardı. Bunu satabiliyor muyuz? Bir dakika, nerede? Gorilla Soccer'ı satalım. Tamam, hangi oyunu seçiyoruz? Şu anda Urban Cookie Superstar yüzde yüz popüler. Bunu çekelim. Evet evet böyle olsun başlık. Tek bunu... Aa, artık açılış yapabiliyoruz. Çok iyi. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Hmm, oyunun başlamasına kalan sürede teknik yorum yapalım. Bir başarı açtın. Katil bakışı yani. Tamam ya. Seni şöyle koyalım. Pek uyumlu olmadı ama. Seni koyalım. Bir de seni koyalım. İşlemeye başlayalım. Yayınla babacım. Ve ders çalışmaya gitsin. Nedense hiç yemek yemedik. Hmm, annemiz geldi. Ne diyecek? Aa, sarıldı. Bu hafta iyi çalıştın. Tebrikler, çalışmalarına devam et. Geçici işler yaparak ekstra, ekstra para kazanabileceğini biliyor muydun? Kapına basarak çalışabilirsin ama diğer görevlerini ihmal etme. E sen şimdi bana iş mi vermeye geldin? <laughs> Neyse. Videomuz yükleme aşamasına geçti. Buradan otuz beğeni almışız. sıfır dislike. bin üç yüz kırk izlenmiş. iki yüz doksan dört abone kazanmışız. Daha para kazanamadık tabii. beş yüz abone lazım. Tebrikler. İnternet mağazamızın yedi yüz yetmiş yedinci ziyaretçisiniz. İnanılmaz ödülünüzü almak için okumaya devam edin Sil abi. İnternet spam dolu.
Uyuyup yemek yiyeceğim kalkıp. Uyu babacığım. Tabii yoruluyor insan ya. Tamam, bir de yemek yiyelim. Oo, herkes beğenmiş diyorum yani, şu gülücüklerden anlayabiliyoruz. Bayağı izleniyor. Evet, çok iyi. Bir yetenek puanı kazandın. Tek sayı bir seviyeyi her arttırdığın, her, her arttırdığında yeni video türlerini keşfetmek ve geliştirmek için kullanabileceğin bir puan kazanabilirsin. Gel ve yeni bir yetenek puanını kullan. Peki. Nereden? Buraya basacağız sanırım. Tamam. Buna basacağız. Ha, buradan. İzlenime verdim. Bu kadar. Tamam. Bir dakika, bir dakika. YouTube. Şu anda kırk dokuzuncu muyuz? dört yüz bir abone ile kırk dokuzuncu muyuz? Vay. Hiç şey almamışız. Evet. Tamam ya. Bu ne? Yeni bir oyun al diyor. Kardeşim yeter ya. Bıktım. yirmi dolarım kaldı. yirmi dolara da yeni bir oyun yok işte. Sıkıntı orada ya. Para kazanmak için çalışmamız lazım değil mi? Ne yapalım? Gazete dağıtalım. altı saat sürüyor. Zaten videomuz yayında. Yeni videoyu da geldiğimizde çekeriz. Geldik. Yeni bir konsol geliyormuş. Paramızı kazandık şimdi. Yeni bir oyun alabiliriz. Oyundan sonra başka bir şeye bakacağım. Evet, şimdi yeni oyunlardan bu varmış. Zaten on beş dolarımız kaldı. Evet. Yeni oyun videosu çekme vakti geldi. Empire Planet'i satalım. Ne varmış? Şu yeni aldığımız oyun. Mesela. Mesela buna ilk izlenim çekebiliriz.
İlk izlenim oyunu oynamadan önceki ilk çekeceğimiz video oluyor. Resmi başlangıç. Bundan komik yorum yapalım. Bundan da komik eleştiri yapalım. Sonra da montaj. Şu müzik olayı gelmedi hala ya. Hala. Şöyle yayınlayalım. Ama ilgi neden kırk beş? Sanırım ilk izlenim videosuna ilgi pek iyi değil. Yeni oyunumuz da gelmiş. O zaman çalışmaya gidelim. Bu videoda yayınlandıktan ve izlendikten sonra bu videoyu da bitirme vaktimiz gelir. Evet, mesela buradan neler geldi? kırk altı beğenme almışız. iki bin üç yüz elli izlenmiş. üç yüz doksan üçte abone kazanmışız. Ve evet, harika bir iş çıkardın. Kanalın beş yüz aboneye ulaştı. Şu andan itibaren videolarındaki her izlenmeden küçük bir pay alacaksın diyor. Her bin izlenmeye bir dolar. Vay be. Bayağı kazanıyormuşuz. Ama böyle başlayacağız ve artık uyuma vakti. Biraz hızlı geçsin de. Tamam. Wow, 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 wow. Bir dakika, bir dakika. Yorumları yönet. Yorumlara bakmamız lazım. Bir daha hızlansın zaman. Pardon. Hı. Şimdi yorumları okuyalım. Bu videoyu on yaşındaki çocuk da yapar. Anladım. O zaman gidebilirsin yani kanaldan. Diğer kanallarda zaten Lord Battle for Upper Earth için bir sürü izlenim videosu gördük. Bu videoları daha erken oyun çıkar çıkmaz yapmalısın diyor. Ha, anladım. Bir dislike almışız. Bir dolar da kazanmışız. Daha. Birisi geldi eve, bir dakika. Birisi geldi. İlk işimizi mi alıyoruz yoksa? İlk işimizi mi alıyoruz? Ha, tıklamam gerekiyor sanırım. Selam Efe. Oyun oynarken sana video çekmek istiyorum ama nasıl kaydedeceğimi de kurgulayacağımı da bilmiyorum. Sen çekip yükleyebilir misin? Sana oyunu gönderirim.
Evet, beş gün boyunca bir şey yapmamız lazım. Ve elli iki dolar kazanacağız. Merhaba Efe Yiğit, iyi videolar çektiğini duydum. Hype P C için War Banner otuz bin Dawn of Battle üzerinde bir oynanış videosu çeker misin? Benim için çok önemli. Sana oyunu gönderirim. Peki. Bir yemek yiyelim. Oyunumuz geldi. Bu oyun hep bizde kalıyor tabi. Dur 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 dur. Yemek yiyin şimdi göreceğim. Göreceğim. Evet. Ne güzel yiyorsun aslan parçası. Tamam. O zaman bunun yayınlanması bittiğinde bir de ders çalışmaya gidelim. Hadi ama. Hadi. Bitsin de ben de videoyu bitireyim. Evet, bitti. Şimdi neler kazanmışız? iki dolar kazanmışız. yirmi sekiz like, bir dislike. Ee, yüz doksan iki abone, bin beş yüz doksan iki izlenme. Neyse. Böylece e, hadi Efe Yiğit, videoları bekliyoruz. Teşekkürler. yüzde beş abone arttı. yirmi mutluluk. Arkadaşların ünlü olsan da onları unutmadığın için çok sevinmiş. Ve bir vazifemiz daha tamamlandı. Yeni kartlar bekleniyor. Seni alabiliyorum değil mi? Evet. Tamam. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Daha böyle YouTubers Life gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.